Merhaba arkadaşlar, bugün Milli Edebiyatı işleyeceğiz. Arkadaşlar Milli Edebiyat. Şimdi Milli Edebiyat döneminde Servet-i Fünun dönemini kapattık. Artık toplumu milli bir duyarlılıkla ele aldığımız eserler devri başladı. Milli Edebiyat'ta e, fikir akımları var biliyorsunuz. Osmanlı'yı kurtarmak için çeşitli fikir akımları ortaya çıkarıldı. Osmanlıcılık, e, İslamcılık, Türkçülük gibi, Batıcılık gibi. E, ama bu fikir akımlarından Türkçülük dışında kalanlar çok da başarılı olmadı. Türkçülük akımının da etkisiyle Genç Kalemler Dergisi'nde Ömer Seyfettin, Ali Canip Yöntem Milli Edebiyat kavramını ortaya attılar ve bu doğrultuda Milli Edebiyat oluşmuş oldu aslında. Temelini e, Ömer Seyfettin ve Ali Canip Yöntem attı diyebiliriz. Genç Kalemler Dergisi'nde Ömer Seyfettin'in yayınlamış olduğu Yeni Lisan makalesi çok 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 önemli. Neden? Yeni Lisan makalesi Milli Edebiyat'ın temellerini ve yapı taşlarını oluşturmuş oluyor. Peki ne diyorlar Yeni Lisan makalesinde? Görüşler şu şekilde gençler. Dilimizdeki Arapça, Farsça dil bilgisi kuralları ve bu kurallarla yapılan tamlamalar kullanılmamalıdır. Yani bir şeyin Türkçesi varsa Türkçesini kullanalım kardeşim. Niye Arapçasını, Farsçasını kullanıyoruz diyorlar. Arapça kelimeler asıllarına göre değil, Türkçedeki kullanımlarına göre değerlendirilmelidir. Yani e, Farsça'da merdiven kelimesi merduvan olarak geçiyor. Eğer bu kelimeyi benim dilimde e, daha bana yakın kullanabiliyorsam neden Farsçasını kullanayım, Farsça telaffuzunu edeyim diyorlar. E, Bir de şöyle bir anlayışları var gençler. Dilime çok oturmuş bir kelime varsa ben o kelimeyi değiştirmemeliyim. Dilime oturmuş zaten diyorlar. Bu doğrultuda eser veriyorlar. Konuşma diliyle yazı dilini yakınlaştırmaya çalışıyorlar. Konuşma dilini yazı, konuşma dili ve yazı dilini nasıl yakınlaştıracaklar? Konuşma dilinde biz sade, hepimiz birbirimizi anlayabilecek şekilde konuşuyoruz. Yazı dilini de sadeleştirirsem konuşma diliyle yazı dili denkleşmiş olur gençler. İstanbul Türkçesi esas alınıyor bu doğrultuda. Yine arkadaşlar, düşünceler özellikle Servet-i Fünun ve Fecr-i Ati gibi sanatçıları o dönemleri ton, komple toptan eleştirir niteliktedir. Milli edebiyatçılar yepyeni bir edebi anlayış ortaya çıkarma yolunda adım atarlar, bu doğrultuda ilerlerler. Peki milli edebiyatın genel özellikleri neler? Arkadaşlar milli edebiyat, batıcılık, Osmanlıcılık, İslamcılık gibi siyasi ve edebi alanlarda etkili olmuş düşüncelerin etkisini kaybettiği bir dönemde Türkçülük düşüncesiyle edebi ve siyasi kimliğe büründürmek istiyor eserlerini ve halkı bu doğrultuda cesaretlendirip, halkı bilinçlendirip bu, bu doğrultuda eser ortaya koymaya çalışıyorlar. Bu dönemin adıdır aslında milli edebiyat. Yine Cumhuriyet döneminde biz nasıl görüyorduk e, milli edebiyatçıları ya da bu doğrultuda eser veren sanatçıları? Milli edebiyat zevk ve anlayışını sürdüren şairler olarak görüyorduk. Yine arkadaşlar Milli Edebiyat sanatçıları Batı'yı körü körüne taklit etmeye karşı çıkmış ama edebiyatta batılı türler olan makale, fıkra, roman, hikaye gibi türleri kullanmayı yanlış göstermemişlerdir. Yine sanatçılar kendilerini kaynak olarak kendi öz kültürlerini götürmüşlerdir. Yoksulluk, aile hayatı, ahlaki çöküntü gibi toplumsal konuları işlemişlerdir. Daha önceki dönemlerde yüzeysel işlenen Anadolu, Anadolu halkı bu dönemde sanatçılarının birçok eserinde işlenmiştir. Yine işledikleri konuları gerçekçi bir temayla, gerçekçi bir yapıyla işliyorlar gençler. Milli Edebiyat döneminde şiir konusu bizim için çok çok önemli. Neden? Milli Edebiyat döneminde üç tarz şiir anlayışım var benim. Bir, sade dil ve hece ölçüsüyle yazılan şiirler, şairler. İki, saf öz şiir. Üç, halkın yaşayış tarzını anlatan şiirler. Sade dil ve hece ölçüsüyle yazan şairlerde mantık yürütün. Sade dil ve hece ölçüsüyle yazan şairler. E bu adamlar sade bir dil kullanıyor demek ki. Hece ölçüsü kullanıyorlar demek ki. Sade bir dil kullanıyorsa adam, dönemin adı Milli Edebiyat'sa nasıl konulardan yararlanıyorlar gençler? Evet, toplumu ilgilendiren toplumsal konulardan yararlanıyorlar. Bu doğrultuda eser veren sanatçılar kimlerdir? Ali Canip Yöntem, Ömer Seyfettin, Mehmet Emin Yurdakul gibi isimlerdir. Geliyorum saf öz şiire. Bakın saf öz şiirin adıyla içeriği aynı değil, karıştırmayın. Saf öz şiir sanatçıları e, bu, bu dönemde Ahmet Haşim'dir. Saf öz şiir, şiirin ideolojilerden arındırılmış katışıksız bir şiir olması gerektiğini savunuyorlar. İdeolojilerden arındırılmış katışıksız bir şiir dili oluşturduklarını düşündükleri için şiirin adı saf öz şiir. Hocam dili nasıl? Arkadaşlar diline sakın isminden yola çıkarak saf deme. Çünkü dili ağır, süslü, sanatlı, Arapça, Farsça tamlamalarla harmanlanmış bir dil. Ağır, süslü, sanatlı, Arapça, Farsça tamlamaların çok fazla kullanıldığı bir dil anlayışı vardır saf öz şiirde. Temsilcisi kim? Ahmet Haşim. Geliyorum üçüncüye. Halkın yaşayış tarzını anlatan şairler, şiirler. Adı üstünde halkın yaşayış tarzını anlatan şiir. Hocam kim var burada? Gençler burada Mehmet Akif Ersoy'u göreceğiz. Mehmet Akif Ersoy'un özellikle Safahat adlı e, şiir kitabında topladığı pek çok şiirinde, Küfe e, gibi şiirlerinde e, toplumun sorunlarını, toplumun meselelerini anlattığını ve bu doğrultuda halkın yaşayış tarzını anlatan şiirler yazdığını bileceğiz. Devam ediyorum. Burada da bahsetmiş. Üç tür şiir anlayışı ortaya çıkmıştır. Bunlardan sade dil hece ölçüsüyle yazılmış şiirleri Ziya Gökalp, Mehmet Emin Yurdakul temsil eder. Saf öz şiir anlayışını Yahya Kemal Beyatlı ve Ahmet Haşim temsil eder. Halkın yaşayış tarzını ve değerlerini anlatan manzumelerin temsilcisi de Mehmet Akif Ersoy'dur. Sade dil ve hece ölçüsüyle yazan şairleri ve şiirleri kısaca anlattık gençler. Ziya Gökalp, Mehmet Emin Yurdakul, Ali Canip Yöntem bu doğrultuda eser veriyorlar.
Ziya Gökalp'le başlıyorum. Ziya Gökalp arkadaşlar Türkçülüğün Esasları adlı eserinde Türkçülüğü sistemleştirmiştir. O zaman bana sorarsa Türkçülüğü sistemleştiren şairimiz kimdir diye cevabımız Ziya Gökalp olacak. Devam ediyorum. Dil, din, iktisat, hukuk, siyaset ve güzel sanatlarda Türkçülüğü gerçekleştirmek yollarını göstermek için edebiyatı araç olarak kullanır ve pek çok türde eser verir. Dili sadedir, süsten uzaktır. Türk dilinin milli temeller üzerinde geliştirilmesi konusunda çaba sarf eder. Türkçe karışık karşılıkları olan Arapça, Farsça sözcükleri kullanmamayı, bunun yerine Türkçe kelimeleri kullanmayı önemser. Milli veznimiz hece vezni olduğunu söyler ve hece ölçüsü, zaten sade dil ve hece ölçüsüyle eser veren sanatçılar içerisinde yer alıyor. Şiirlerinin çoğu didaktik yani öğreticidir. Kızıl Elma, Yeni Hayat, Altın Işık şiirleridir. Düz yazıları, Türk töresi, Türkçülüğün esasları, Türkleşmek, muasırlaşmak, İslamlaşmak, Türk medeniyeti tarihi, Doğru Yol, Malta mektupları. Devam ediyorum. Mehmet Emin Yurdakul. Arkadaşlar Mehmet Emin Yurdakul, ben bir Türk'üm, dinim cinsim uludur sözleriyle başlayan Cenge Giderken adlı şiiri büyük ilgi topluyor ve onu önü getiren de e, bu şiiri oluyor. Milli Edebiyatın öncülerinden olmuştur. Hangi şiir türü içerisinde yer alıyor Mehmet Emin Yurdakul? Sade dil ve hece ölçüsüyle yazılan şiirler içerisinde. Yaşadığı sürece milli şair, Türk şairi olarak tanınmıştır. Türk şiirinde Anadolu insanının acılarını düşman güçlerine baş kaldırıyı coşkun bir anlatımla dile getirmiştir. Yurdakul şairin toplum için önemini ve şairlerin sorumluluklarını şu dizelerle dile getirir. Unutma ki şairleri haykırmayan bir millet, sevenleri toprak olmuş öksüz bir çocuk gibidir. Yine sade dil ve hece ölçüsüyle yazıldığını unutmayın lütfen. Hece sayısı çok olan ölçüler kullanan şair böylece söyleyişte şiiri nesne yakınlaştırmıştır. Yani şiiri düz yazıya yakınlaştırmıştır. Türk sazı, Ey Türk uyan, Dicle önünde, Turan'a doğru, zafer yolunda, İsyan ve Dua şiirleridir. Yine tan seslerini de unutmayın lütfen. Nesir yani düz yazı alanında Fazilet ve Asalet, Türk'ün Hukuku, Dante'ye. Devam ediyorum. Ali Canip Yöntem. Ali Canip Yöntem edebiyata Fecr-i Ati topluluğunda başlamış, sonrasında milli edebiyata geçmiş bir sanatçımızdır. Ömer Seyfettin'le birlikte Genç Kalemler dergisini çıkardı. Bu dergide baş, baş makaleler yazarak Milli Edebiyat Hareketi'ne öncülük yaptı. Yeni Nisan ve Milli Edebiyat kavramlarıyla ilgili tartışmalarda taraf oldu. Bu kavramların savunuculuğunu yaptı. Türk Edebiyatı ile ilgili çeşitli araştırmalar yaptığını da bilin lütfen. Şiir, Geçtiğim Yol, Ali Canip Yöntem. Ee, Geçtiğim Yol adlı şiir kitabında şiirlerini toplamıştır. Eleştiri alanında da eserler vermiştir. Milli Edebiyat Meselesi ve Cenap Bey ile münakaşaların, buradaki Cenap Bey, Cenap Şahabettin'dir gençler.
Saf öz şiir. Dedik ya saf öz şiir, Fecr-i Ati'yi Servet-i Fünun videomuzda anlatmıştık. Ee, orada ne demiştik? Servet-i Fünuncuların ne yazık ki bugünkü ders kitaplarıyla tekrar söylüyorum, kuru birer kopyası olmaktan ileri gidememişlerdir. Servet-i Fünuncular ne yaptıysa Fecr-i Aticiler de onu yapmıştır. Tek bir farkla ilk beyannameyi, bildiriyi yayınlamışlardır. Ahmet Haşim de bu doğrultuda eser vermiş bir sanatçıdır. E hocam niye o zaman Milli Edebiyat'ın içerisinde yer alıyor? Arkadaşlar Milli Edebiyat dönemi diyoruz. Milli Edebiyat dönemi içerisinde o dönemde yaşayan herkes milli bir duyarlılıkla eser vermedi. Adam o yıllarda yaşamış, farklı bir sanat anlayışıyla eser vermiş. Onu da farklı bir kategoride ele alıyoruz. Kategorimizin adı şu an saf öz şiir. Saf öz şiir, ideolojilerden arındırılmış katışıksız şiir. Ağır, süslü, sanatlı, bireysel konuların ele alındığı şiirlerdir. Ahmet Haşim, şiirin amacı duyulmaktır der. Yine şunu ekler, şiir söz ile musiki arasında sözden ziyade musikiye yakın bir sanattır. Tekrar ediyorum, şiir söz ile musiki arasında sözden ziyade musikiye yakın bir sanattır. Bu ne demek? Şiirde anlam aramak bülbül eti için öldürmeye benziyor. Şiirde anlam aramayacaksın diyor. Bülbülün eti, ne olur bülbülün etinden? Karnınızı doyurmak için bir bülbülü keser misiniz gençler? Hayır. Neden? Çünkü bülbülün eti insanı doyurmaz. İşte şiirde anlam aramayı bülbül eti için öldürmeye benzetiyor. Hocam Ahmet Haşim fikirlerini, düşüncelerini hiç mi yazmadı? Hep mi bireysel konularda şiir yazdı? Hayır gençler. Şiirlerinde bireysel konularla eserler verdi ama düşüncelerini ve fikirlerini ele aldığı eserleri daha çok düz yazı e, türünde kullandı. Devam ediyorum. Saf şiirin özellikleri. Şiir duyulmak, hissedilmek için yazılmıştır. Saf şiir imgelerle yüklü kapalı anlatıma sahiptir. Dil anlayışları Servet-i Fünun edebiyatıyla tamamen aynıdır gençler. Servet-i Fünuncular için ne söylediysek saf öz şiir için de aynılarını söyleyebiliriz. Yahya Kemal ve Ahmet Haşim bu şiir anlayışının temsilcileridir. Yahya Kemal Beyatlı. Arkadaşlar Yahya Kemal Beyatlı Türk aruzuna son şeklini kendisi vermiştir. Ok şiirini hece vezniyle, bunun dışındaki bütün şiirlerini aruz ölçüsüyle yazmıştır. Yani Yahya Kemal Beyatlı bütün şiirlerini aruz ölçüsüyle yazmadı. Ok şiiri gibi bir istisnası var. Tıpkı kimde olduğu gibi? Tevfik Fikret'te olduğu gibi. Tevfik Fikret de bütün şiirlerini aruzla yazmadı. Ne hariç? Şermin hariç. Devam ediyorum. Türkçeyi aruzu ustaca uydurmuştur. İstanbul şairidir. Şiirlerinde İstanbul, zengin ve fakir semtleri, muhteşem görüntüleri, insanları, tarihi ve sosyal özellikleri geniş yer tutar. İstanbul, aşk, tabiat, ölüm, musiki, deniz, rintlik. Rintlik neydi? Bugünü yaşayan, hayatı yaşayan, dolu dolu yaşayan demekti. Sonsuzluk temaları işlenir. Makale yazısı, gezi yazısı, anı, deneme, fıkra gibi türlerde de eserler vermişlerdir. Şiirleri Kendi Gök Kubbemiz, Eski Şiirin Rüzgarıyla Rubailer ve Hayyam Rubailerini Türkçe Söyleyiş gibi eserleri var. Nesir yani düz yazı alanında Aziz İstanbul, Eğil Dağlar, siyasi ve edebi portreler, siyasi hikayeler, edebiyata dair tarih muhasebeleri.
Devam ediyorum. Son olarak halkın yaşayış tarzını anlatan, e, burada Ahmet Haşim'i vermemiş, Ahmet Haşim'den kısaca bahsedeyim. Ahmet Haşim. Ahmet Haşim arkadaşlar, e, az evvel de fikir ve görüşlerinden bahsetmiştik. Akşam şairi olarak bilinir. Neden? Şiirlerinde sürekli çocukluk anılarından, çocukluğa özleminden, hayatı boyunca e, ölümden, e, akşam temalarından, kızıllıktan, o gün batımından bahsetmiştir tüm şiirlerinde. Onun tüm şiirlerinde ya akşam ögesi, ya bir başka yere özlem, ya e, çocukluğuna özlem mutlaka vardır. E, Ahmet Haşim şiirlerinde bireysel, ağır süslü, sanatlı e, bir tutum sergilerken düz yazılarında daha açık, e, daha fikri ideolojilerini sergileyen bir e, tutum sergiliyor. Devam ediyorum. Halkın yaşayış tarzını ve değerlerini anlatan mazmun eserler. Arkadaşlar burada e, Mehmet Akif Ersoy'u göreceğiz. Mehmet Akif Ersoy bu manzumelerinde sokakta gördüklerini, e, sokaktaki insanın sorununu hikayeleştirerek edebiyatımıza aktarıyor. Biz buna Milli Edebiyat devri içerisinde halkın yaşayış tarzını anlatan şiir anlayışı diyoruz. Devam ediyorum. Mehmet Akif Ersoy. Toplumcu sanat anlayışına sahip olan şairlerin şiirlerinde şekil güzelliğinden çok fikir önemlidir. Mehmet Akif Ersoy da şekilden çok fikri önemseyen bir sanatçıdır. O da şiiri düz yazıya yaklaştırmıştır. Görüşleri millet ülküsü ve İslamcılık ülküsü olmak üzere iki temel noktada birleşir. Aruz ölçüsünü Türkçenin inceliklerine göre uygular. Hocam milli konularda yazmış. Neden milli ölçüm olan heceyi kullanmamış? Arkadaşlar şimdi hece ölçüsü benim milli ölçüm. Yani Türklerin milli ölçüsü. Dönemin adı ne? Şu an işlediğimiz dönemin milli edebiyat. Mantık şunu gerektiriyor. Dönemin adı milli edebiyatsa benim milli ölçüm olan milli ölçüm hece ölçüsünü kullanacağız. Hayır arkadaşlar. E, Mehmet Akif Ersoy hece ölçüsünü kullanmıyor. Neden? Mehmet Akif Ersoy e, sanatının küçümsenmesini istemiyor. Hece ölçüsüne köylü ölçüsü diye e, diğer sanatçılar alay ediyorlar. E, bu noktada sıkıntı yaşamamak adına söylediklerinin e, insanların gerçekten dinleyebilmesi, insanların gerçekten dikkatini çekebilmesi adına hece ölçüsünü değil, e, aruz ölçüsünü kullanıyor. Bunu unutmayın lütfen. Şiirlerinde yoksullara acımak, vatan sevgisi, kötülük karşısında isyan, inanç, umut, iyimserlik gibi temaları işlemiştir. Yani toplumsal konulara ağırlık vermiştir, aruz ölçüsünü kullanmıştır. Şiirlerini Safahat adını verdiği yedi bölümlük bir kitabında topluyor. Safahat, Süleymaniye Kürsüsü'nde, Hakkın Sesleri, Fatih Kürsüsü'nde, Hatıralar, Asım, Gölgeler adlı bölümlerden oluşuyor. Arkadaşlar Mehmet Akif Ersoy biliyorsunuz milli şairimiz, İstiklal Marşımızın e, şairi. Ama İstiklal Marşı'nı Safahat'a almıyor. Çünkü ben onu milletime hediye ettim, o milletimindir diyor. Devam ediyorum. Ee, Milli Edebiyat zevk ve anlayışını sürdüren şiirleri de bitirdikten sonra Milli Edebiyatı noktaladık. Bir sonraki dersimizde Milli Edebiyat'la ilgili soru çözümü yapacağız. İyi seyirler.